Olsun diyorum. Değerli belediye başkanımız, kendisiyle birlikte belediyemizin yetkilileri, kıymetli personeli, hepsine ev sahipliği için teşekkürler ediyorum. Çok değerli il başkanımıza, ilçe başkanımıza, bize eşlik eden genel başkan yardımcılarımıza, basın mensuplarına, bütün burada bulunan hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla çok değerli Oğuzelilere hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Buluşmamız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun inşallah. Tabii ki değerli başkanımızı bir kez daha tebrik ediyoruz. Cenab-ı Allah kendisine en hayırlı hizmetleri nasip eylesin, mahcup etmesin, muvaffakiyetler versin, kolaylıklar versin. İnşallah kendisinin de dediği gibi Oğuzeli'nin hizmetkarı olarak beş sene boyunca en büyük hizmetleri Oğuzeli ile, Oğuzelilerle buluşturmayı Cenab-ı Allah kendisine nasip eylesin. İnşallah Allah'ın izniyle ahlaklı belediyecilik şiarıyla, milli görüş belediyeciliği damgasıyla Oğuzeli'ni layık olduğu yere başkanımızın öncülüğünde hep birlikte taşıyacağız. Bu vesileyle tabii ki belediye başkanımızın seçilmesine vesile olan çok değerli Oğuzeli halkına bu destekleri için, bu teveccühleri için ayrıca teşekkürü bir borç biliyoruz. Büyük bir basiretle, ferasetle bütün rüzgarların etkisine rağmen kendi kararlarını verdiler. Değişimden yana oy kullandılar. Milli görüşü, ahlaklı belediyeciliği seçtiler. Bekir Öztekin başkanımızı seçtiler. Oğuzeli'ne hayırlı ve mübarek olsun inşallah. Burada milletimiz karar verdi. Birinci karar, dediler ki biz mevcut durumumuzdan memnun değiliz. Rantçı belediyecilikten kurtulmamız lazım. Bu devrin değişmesi lazım, bir değişim lazım dediler. İkinci karar, değişim olacaksa yerine ne gelecek kararı. Bunun yerine milli görüşün gelmesi lazım, milli görüş belediyeciliğine kavuşmamız lazım dediler. Neden? Çünkü geçmişten milli görüşün hizmetlerini bu millet çok iyi hatırlıyor. seksen dokuz doksan dörtteki belediyecilik hizmetleri, doksan altı doksan yedide merhum Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde yapılan hizmetler, Milletimize, dar gelirliye Cumhuriyet tarihinde görülmemiş oranda refah seviyesi artışının sağlanması ve daha nice hizmetler, bunları hatırladıkları için yeniden milli görüşe kavuşmamız lazım dediler ve üçüncü bir karar daha verdiler. O da şu: evet, mevcut durumdan kurtulmak istiyoruz. Bunun yerine milli görüşe kavuşmak istiyoruz. Peki milli görüşün adresi neresi? Ortada bir sürü parti var. Ama milletimiz burada da ferasetiyle gerçeği, doğruyu fark etti ve milli görüşe kavuşmak istiyorsam yeniden Refah Partisi'ne koşmam lazım dedi. Ve işte Antep'te alınan sonuç, Oğuzeli'nde alınan sonuç, Yavuzeli'nde alınan sonuç ve Türkiye genelinde yeniden Refah Partimizin oy patlaması milletimizin bu kararı, bu feraseti dolayısıyla oldu. Cenab-ı Allah'a şükürler olsun. Aziz milletimize, Oğuzeli halkı da beraber olmak üzere elbette ki bir kez daha bu güveninden, bu teveccühünden dolayı en içten teşekkürlerimizi sunuyorum. Tabii ki burada kıymetli başkanımızın, ilçe başkanımızın, teşkilatımızın seçim dönemindeki gayreti, çalışması, karşınızda bir ittifak var. Karşınızda iktidar gücü var. Hazine yardımı alan partiler var. Medya gücü olan, arkasında holding patronları olan partiler var. Bütün bu rüzgarlara, bu ittifaklara, bu para gücüne rağmen kamu kaynaklarının kullanılmasına, iktidar gücünün sonuna kadar kullanılmasına, medya gücünün sonuna kadar kullanılmasına rağmen bizim başkanımız ve teşkilatımız ihlas ve samimiyete sarıldı ve Cenab-ı Allah bize yardım ederse kimse bize galip gelemez dediler ve sonunda zaferi kazandılar. Milli Görüş sancağını Oğuzeli Belediyesi'ne diktiler elhamdülillah.
Refah gelecek, yüzler gülecek. Refah gelecek, yüzler gülecek.
Bu çok önemli bir olaydır. Bütün yokluklara ve zorluklara rağmen Cenab-ı Allah'ın izniyle, ihlasın, samimiyetin, gayretin bereketiyle, milli görüşün bereketiyle bu zafer kazanıldı. Tabii ki inşallah Allah'ın izniyle Oğuzeli halkının bu teveccühüne, bu güvenine layık olacağız. Sözümüzde duracağız. Başkanımız şimdiden daha gece gündüz çalışıyor ve kendisinin de ifade ettiği gibi inşallah Allah'ın izniyle on senede Oğuzeli'nde yapılamayanları bir senede yapmak üzere kolları sıvamış durumdadır. Allah kendisinden razı olsun.